Evet, yeni bir videodan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kagura oynayacağım.
Smash them!
Yorumlarda Cyclops ve Kagura oynar mısın diye bir arkadaşımız istekte bulunmuş.
All troops deployed! Umbrella, show us what you've got.
Ben de bayağıdır Kagura oynamıyordum zaten ama Cyclops'u yayınlarda oynuyoruz. Şimdi bakalım, karşımızda Lunox var. Lun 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 Lunox.
I believe in the goodness of people, but I'll get to you if you upset me.
Ha, bu rahat rahat takılıyor çünkü sürekli can yenilediği için e, minyonlardan. Buna koymuyor.
Seimei left us the umbrella. What should I leave behind?
Oy, bilgisayarım bir kastı.
First blood.
Bir saniye. Abo. Bir saniye bir saniye.
Aldı.
The umbrella is yang.
Felaket kastı baba.
The human is yin.
Adam burada.
Sen onların redini oynayabilirdin bu arada.
Curse simply means restriction.
Kaçamaz o, tuttum onu. Çok güzel.
Enemy has been slain.
Almış mı redini?
Aldı abi.
Sen keşke onun redini oynasaydın. Çok tatlı
Do you want some fresh
Keşke.
olurdu bu arada.
Kigami?
Lunox oynadım ya abi direkt.
Ama neyse, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. O da Bird.
O da çıktı mı oradan ki?
Hiç çıkamadı.
Slain.
Güzel. Of, Kagura çok iyi vurdu. Şey, Kufra. Evet, Lolita konuşamadım da. Ah be, şu cana bak.
Tosan, Kasa, please give your blessings to Hayabusa and me.
Alev atışını çok güzel patlattım kafasına. Yetişebilir misin? Ya var ya, sen adamsın. Adam adam. Base abi, geri çekil.
Initiate retreat.
Manam bitti ama öl. Ay helal lan sana. Helal lan Yusufi.
It's on you. If it doesn't, it's on you.
<laughs> Güzel. Güzel maçlar dönmeye başladı. Sardı. Sarıyor. Şimdi abi öncelik Popol'e bir gank e, olur. Ama kesebilir miyim? Tek başıma bilmiyorum. Cloud'un desteği belki bir nebze yardımcı olması lazım.
Loli görüş veriyor.
Telefonumu sessize alacağım. Yunus Emre not defteri gibi tek tek yazıyor. Çıldırtıyor beni.
Enemy has been slain.
Güzel, dört oldum ben.
Turtle'a bakamıyorum. Kestin mi onu abi?
Kite!
You have slain an enemy.
Harika. Oraya şey koymuş. Görüş koymuş da.
Kaplumbağa direkt.
Geçeceğim birazdan. Şurayı alayım.
Attack the turtle.
There are hundreds of monsters living in my umbrella.
The enemy has slain the turtle.
Hadi alabilir miyiz? Yok. Tamam, çıktım ben buradan. Turtle'ı aldılar galiba. Fark etmez. Alsınlar, hediyemiz olsun. Oy, çok güzel bir ulti bu arada. Neredesiniz Martis? Koş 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 Martis.
Ally has been slain.
En az üç kilim var Martis, koş. Martis öldü abi.
Oradan çıkartamadı.
Killing spree.
Oradan çıkarttı.
Shut down.
Geldim.
Ya hastiktir git ya.
Arkam.
Bir tövbe estağfurullah, şimdi bir can manası yok karakterin.
Ult is not ready.
Ama yine de o ikinci yeteneğini atıyor ya.
You have slain an
Bu
Özür dilerim.
enemy.
sor.
Deliriyorum. Manası yok. Ultiyi bekletiyorum kaçamasın diye.
I hope he talks his heart out.
İkinci yeteneğini atıyor, gene dodge'luyor. Ya arkadaş.
Initiate retreat.
Pislik bir karaktersin ya.
A thought to miss you, another to hate.
<laughs> Kufra ya. Adamsın.
It seems that very few people know about Onmyodo.
Skill book'ta kaldı. Onimyodo yapacağız da.
Bu adam bence korkar artık.
Kai! Aguryo Taisan!
Flash geldi.
Yok abi şu canlara bak.
Ölmedi yine.
İki alev atışı atıyorum. İkisi de bir H P'de kaçıyor ya.
There are hundreds of monsters living in my umbrella.
Alev atışları hasar vermiyor. Çıldıracağım.
Rakipte olsa verir biliyor musun abi?
Yapar. Güzel hasar bu arada. Abi Popoli oynamamız lazım ya. Claude ee, sıfır sıfır birde şu an.
Ult is not ready.
Demine de çıkmış. Keşke Claude saflaştır girseymiş. Popoli çok rahat kesermiş o zaman. Lancelot sağ açıldı.
Killing spree. Ult is not ready.
Abi. Öldürdü mü seni o? Vazgeçeyim.
Ally has been
Oynayacağım oraya sen.
Öldü. Abi öl artık, kurbanın olayım, öl ya.
Nerede?
Bak ya. Abi şaka mı bu? Tam Lancelot'u...
Kasa,
Yok abi çok şanslılar ya gerçekten.
kill.
Abi ya şuraya bir bak. Var ya çok güzel üç
Çok şanslılar gerçekten, çok şanslılar chat. Tam Lancelot abi alev atışı çakıyordum, Kufra önüme geçti.
do you want to be my Shikigami?
Attırtmadı alev atışını.
Your team destroyed a turret.
Üç halatı gördün mü ya? Orada çok güzel.
Gördüm, çok güzel oynadın oraya ama işte bir H P'lerle kaçtılar ya.
Benim de hiç canım yoktu abi hiç. E, o adam buff blue girecek herhalde.
Ult is not ready.
Ben o ara sıra bir girsem mi buff'la?
I believe in the goodness of people, but I'll get you if you upset me.
Request backup.
Güzel maç dönüyor. Böyle maçları seviyorum ama şöyle bir H P... Ay ananı avradını minyonu. Şey, Kufra ile Lunox arkanda. Kufra önce sarısını bassın bir şey Lunox.
Bunu hemen almamız lazım.
Gerisine bakacağız.
A thought to miss you, another to hate.
Nasıl gelene kadar.
Destekliyorum. Aldım.
An ally has slain the turtle.
Sana atmayacaktım da atmak zorunda kaldım.
Ulan Claude yanımızdan geçip gittiler be kardeşim ya.
Popol öldü ama abi. Popol şey Popol öldü.
Ya adamlar yanımızdan geçip gitti dayı.
Kai!
悪 霊退散。
Our turret has been destroyed.
Ölün lan artık. Ölün lan artık.
Our turret has been destroyed.
Beynimi var ya çıkarıp masanın üstüne bırakacağım şimdi ya. Ölür müsünüz dostlar? Rica ediyorum. Neyle başladınız oğlum? Athena da yok. Nasıl hasar vura çekemiyorum ben buna ya.
Stand in at the umbrella. What should I leave behind?
Abi Thamuz oynayalım biraz da.
Might'ını attı bana.
Güzel.
If it works,
Ult is not ready.
Kaldır.
it's on me. If it doesn't, it's on you.
Request backup.
Geldim oraya.
悪霊退散。
Öl artık. Öl. Öl.
Abi Lancelot geliyor.
Öl.
Güzel dodge.
Aynen Lancelot.
Turret is under attack.
I hope you have.
Enemy has been slain. Enemy rampage.
Bir anda yedin onları. Oy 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 Alaço. Güzel abi.
Güzeldi abi.
Well played.
Bayağı bir dodge oldu. O Lancelot öyle nasıl öyle oluyor? Bak bak gördün mü? Sana oynuyor öyle.
Böyle öyle kaçılmaz, böyle kaçılır aslanım.
An ally has been slain.
Hadi be. O da bir şeyler yap.
Ya ama bu kadar da.
Few people know about Onmyodo.
Launch attack.
Abi o çim. Şu sol üstte bir çime bir tane.
Aha.
Abi.
The
Abi.
Lan.
umbrella is yang.
Lan.
The human is
Lan.
Tamam o ona hak abi.
<laughs>
O ona hak.
Hakkıydı abi. Hakkıydı. Gerçekten alabilir bu arada.
Abi içime doğdu biliyor musun? O, o dedim orada dedim.
Ben de onu deneyecektim zaten.
İkisi
İçimden geçti.
If it doesn't, it's on you.
Battle spell in cooldown.
Neyse kalp kaybettik zaten.
Güzel güzel. Şimdi bir yakmayı da çıktık mı abi?
Abi bak
Launch attack.
Umbrella, show us what you can. 悪霊
Killing spree.
Öldü bu. Claude'un yardımıyla bu sefer.
Lord.
The umbrella is yang.
Claude ne yapıyorsun gülüm?
Is yin.
Kendine gel. Lancelot da boş değil ha.
Lord'un ya.
Oynuyor yani çocuk.
Oynuyor oynuyor abi.
An enemy has been slain.
Few people know about Onmyodo.
Güzel bir ulti geldi be. Ama hasar yetmeyecek herhalde.
Ona bir alev atışı çaktım abi. Yemedi.
An ally has been slain.
There are hundreds of monsters living in my umbrella.
Mega kill.
Tamam güzel. İyi peşledim ben bunu.
I hope he talks his heart out.
Abi direkt base hemen.
Your team destroyed a turret.
E kankam oynuyor.
Hadi canım.
Ally has been slain.
Güzel vurdu. Şimdi abi bir şey söyleyeyim. Lunox da boş bir karakter değil yani.
Abi güzel ya. Anlık hasar çıkart.
üç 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 size de üç arkadaşlar.
Bu J S karşıda mı?
Do you want to be my Shikigami?
Onlar da üç girmiş ha. Kaç girdiniz diye soru mu geldi? Ne yaptıksa üç yazmışlar hepsi. Claude çak ultini yavrum. Ultini çakmazsan papatla, apallarsın orada. Çak ultini.
An ally has been slain.
Altı güzel oynadı.
Unstoppable!
Bak gene ya.
Güzel.
Ara, abi R N G carry bunlar.
Abi herhalde çok gusül aldılar ya.
Initiate retreat!
Her yerlerine suyu değdirdiler valla.
Vallahi olabilir ya. Lancelot'a tam sallayacağım. Kufra atlıyor, önüne geçiyor, öldü. Neyse iyi oldu, hani sorun yok da.
Seimei left us the umbrella. What should I leave behind?
Kufra orada. Şey Popol orada. Sarıya geçti mi? Harika. Tamam, o görüş attı buraya.
Gördün abi.
Ben de
Team
Görüş
gireceğim şimdi ona.
destroyed a turret.
tam şuraya attı abi herhalde.
Launch attack!
Eğer buradan tahminimce dolaşırsa Popol'e ya Claude'a saldırmak için keşke görüş vermeseydin. Belki gelebilirdi.
Şuradan
A thought to miss you, another to hate.
Geliyorum oraya.
Curse simply means restriction.
Ha, yukarı çıkmış o, güzel. Arkana dikkat, arkana dikkat.
Enemy has been slain.
aldım çıktım ben direkt.
I believe in the goodness of people, but I'll get to you if you upset me.
Popol çok temkinli. Pusuyorum Popol'e ama.
Evet bir tık temkinli oynuyor.
Rosa, Gaza,
Bir tık değil hatta bayağı abi.
Tamam, yedik Popol'ü.
Slain.
Bu da gitti.
Monster kill.
Basaya kadar kovala.
Has been slain.
Ham. <laughs>
do you want to be my Shikigami?
Tabii ki kovalayacak. Sana ulti atıyordu bu arada. Lolita stunladı.
Your team destroyed a turret.
Abi ee, Lord abi on ikiyi bekleyelim bence.
I hope he talks his heart out.
Aynen, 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 aynen Lancelot, aynen.
Abi şuna bir sattırmasak Claude'ye.
Geliyorum.
The umbrella is yang.
Al sen istersen.
The human is yin.
Güzel. Benim mana ihtiyacım yok şu an. Öbürünü de al. Lancelot almasın.
Abi ee, bunu bir tık geç alsam diye düşünüyorum da.
It seems that very few people know about Onmyodo.
Olur olur olur. Bak Lord da o da. Bence al. on saniye yavaş yavaş geç yani skill atmadan kes. Lord sattı bu arada. Geçmiş olsun.
Ally has been slain.
Güzel ulti de orada destek verecek kimsemiz yok.
Onu kesemezdim.
Ben altı ittireyim ya ne olur ne olmaz.
İttir ittir. Ben de buraları ittireyim abi.
I believe in the goodness of people.
Popol'ü gördüm.
Popol yanına vuracak.
Get to you if you upset me.
Evet. Nox da orada. Kufra da orada. Lancelot da orada.
Kalabalıklar abi. Sana oynadı.
Please give your blessings to Hayabusa and me.
Yok abi. Claude iki beş.
Ah be, yetişemedim. Claude pek verimli olmadı sanki. Neyse çıkalım, sorun yok. Tutarız o Lord'u. O Lord'u adam eksiltmeden girdik, oradan kaybettik zaten.
Bot
Adam eksiltmemiz lazım bizim.
orada. Lolita öldü mü?
Aldım abi. Güzel.
Ben de bunu aldım.
Senin mavi bende kaldı bu arada, sorry.
Alsın abi, sıkıntı yok.
Seimei left us the umbrella.
Ben Lancelot'u direkt çıkarttım.
What should I leave behind?
Claude'cum heyecan yapma kardeşim, heyecan yapma.
Our turret has been destroyed.
Tutamıyor musunuz, geleyim mi? Yan kule açılmasın diye uğraşıyorum da.
If it works, it's on you. If it doesn't, it's on you.
Our turret has been destroyed. Ally has been slain.
There are hundreds of monsters living in my umbrella.
Abi inhibitörler ya arkadaşlar. Bak no fight, inhibitörler. İnhibitörler önemli. No fight please.
Bunlar.
Gebersen.
Abi orada bir tane daha çimde var. O da öldü. Ne diyorsun sen ya?
Rahat ol. Ya oynuyoruz be kardeşim Kagura'yı. Tamam abi, inhibitörleri açtık, adamları kestik, güzel.
Umbrella, show us what you've got.
İşte bu beni ürkütüyor, birazcık geri oynayayım. Şunları yiyeyim ben bir.
Polin orada görüşürüz.
Şuradan görüşleri kapatalım.
Aynen.
Güzel maç sardı da umarım lozlu gelmez abi, devamı gelir çünkü nişancımız birazcık geri kaldı. Nişancının bir tık daha etkili olması gerekiyor. Bir base atayım, öyle sıfırdan çıkalım.
Simply means destruction.
Altı kere düşürdüm zaten ben o A D C'yi ama.
Ya düşürdün de sıfır yedi, yani rakip bir yedi de bizimki de iki altı. Hani çok şey değiller yani. Mesela bizimkinde şey yok. Ee, item eksikliği var. İki savunma yapmış, bir savunma yapmış ama umarım toparlar yani. Güzel vurdum ona. Popol sağda. Lunox'muş.
Ölümsüzlüğünü aldım ben. Lancelot'un ölümsüzlüğü yok. <clears throat>
Seimei left us the umbrella. What should I leave behind?
Aslında o Popol'ü teklerim ben direkt de. Hiç
Ben de onun peşindeyim de.
riske atmasam mı diye düşünüyorum. Sol çime geçti.
Soldan atlayacak.
Heart out.
Retreat.
Aslında bu arada şeyi, Kufra'yı bile teklerim ben ya.
Oynayalım abi.
Curse simply means restriction.
Yo yo hepsi burada çalıda pusuyorlar, o yüzden bek. Bu ne be kardeşim, her yere bırakmışsın.
Gözün Lord'da
Geçmeyelim mi, yürümeyelim mi? Sakat mı kalalım, bacağımızın birini mi kaybedelim, gazi mi olalım, ne istiyorsun?
abi, gözün Lord'da olsun. Bak girdiler.
Lord'dalar. Ya da baitliyorlar bilmiyorum. Dalıyorlar şu an, kesmişler Lord'u. Ver o Lord'u.
Launch attack.
Ah be.
Slain Lord.
Alamadım.
An ally has been slain.
Ben de bunu keseyim bari abi.
悪霊退散。
Claude'a iyi hasar vurdum ama.
An ally has been slain.
Şeye, Popol'e.
Blood'a aşırı pasif oynuyor. Hiç bilmiyor yani Hero'yu.
An ally has been slain. Well played.
Lancelot sana da oynadı herhalde.
Evet güzel oynadı.
Uh,
Neyse yapacak bir şey yok. İyi oyundu abi.
Well played.
Nişancıdan kaybettik.
Launch attack.
Ve diğer solodan da abi. Diğer sola da dört beş oynuyor.
Turret is under attack.
Ya biz bir ikimiz oynamışız. Güzel oynamışız. iki sekiz bir Claude'la arkadaşlar yapabileceğimiz buydu maalesef ki. Yani maç loss.
Slain.
Loss geldi. Biz çok güzel oynadığımızı düşünüyorum şahsen. Bayağı bir etkiliydik.
Bayağı güzeldik abi de işte.
Bayağı güzeldik ama e, yapabilecek bir şey yok arkadaşlar.
Defeat.
Bazen böyle sololar geliyor. Ee, bu sololardan dolayı da böyle güzel, çok güzel maçları kaybediyoruz. Hatta baksanıza birisi dört beş, diğeri iki sekiz arkadaşlar. Yani şimdi bak yüzde altmış takım savaş oranı, yüzde altmış üç takım savaş oranı, yüzde elli yedi Martis'e bakıyorsun, yüzde yirmi Claude'a bakıyorsun, yüzde otuz yedi abi. Yanlış. Böyle olursa çok maç kaybedilir. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar.
Legend.
Az önceki maç biraz sıkıntılı geçti.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Güzel oynadık ama başaramadık. Sololardan gitti oyun.
All troops deployed.
Bakalım bu seferki sololarda icraat var mı abi? Şimdi rakipte bir kaditamız mevcut. Teşekkür ederim bu arada çiçekler için. Geliyorlar abi çekmeye. Şuna bir attım. Bu ne abi? Solonun burada ne işi var? Solo midi bölüyor falan böyle. X P koridorundaki adam Fener'in mavisini basmaya geliyor. Böyle bir saçmalık mı var ya? Ne yiyip içiyorsunuz arkadaşlar?
Yapıyorlar ya abi onlar bir şeyler.
still can't believe how I acquired these ancient powers.
Abi bu ne, herkes kaçıyor. Ayıp değil mi? Abi çok güzel yakaladı Atlas.
First blood.
Çok güzel.
Enemy missing.
Güzel. What?
Tamam, ona da geçerken bir şılak attım. Oğlum bu ne yapıyor bu? Gel buraya bir asist ver. Buraya gel.
Hmm, I don't know why, but I feel like Hayabusa doesn't like me.
<laughs> Buraya gel. Arkadan Franco geliyor.
Öldüm.
Ally has been slain.
Ya Franco'yu öldüm abi.
Görmedim.
Legends say that it will rain when Qinglong
Güzel çünkü bu arada.
Her türlü dodge'larım.
roars.
Kaçtın mı sen? Ne diyorsun?
Her türlü dodge'larım. Rahat ol. Gelme, infaz atma gelme. Ne var onda, infaz mı var? Taş var. Uhu. Ya kardeşim. Bak. Kagura'yı biz büyük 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 babaannelerimizden öğrendik.
Umbrellas are not just for rainy days.
Bu ne yapıyor bu deli? Seni mi dal darlıyor?
Evet abi.
Manyak lan bu. Arkadaşlar sen fenimize darlamaz mısın? Bak.
Parlasınlar no pay abi. Sıkıntı yok.
Şey var ya, çekme o karıyı. <laughs> Franco
I
<laughs>
çektikçe
really like it when my
Oy dedi
böyle çek.
sleeves wave like the falling
yapalım abi.
Aa.
river.
Bizim adam bir tık ezildi abi.
Yok mu lan editörlerden? Çekme o karıyı edit yapabilecek.
Ally has been slain.
I hear Qinglong calling.
Yapma yapma yapma, of. Ah, split bastı, öldüm ben. Abi bunlar e, bir tık daha iyi oynadı bu arada bizim takımla.
You have been slain. Enemy has been slain.
Şimdi Atlas geri kaçtı. Şu yoktu, sen yoktun. Adamlar dört kişi.
Abi direkt üstte, direkt üstte fokuslandım ben.
Evet evet. Ama Turtle alttaydı ya,
Yani
Make sure your river lantern knows who Qinglong is.
o yüzden. Bir de adamların e, Martis'i takımla çok güzel uyum sağlıyor.
Enemy has slain the turtle. An ally has been slain. Good game.
bayağı.
Enemy double kill.
Evet. Aynı bu şekil. Gene sololarda bir problem yaşıyoruz. Sololar hiç fightlarda yok abi.
Has been slain.
Yoksa Kadita'yı falan çok güzel dodge'lamıştım ben. Kadita yandın canım, çık.
Slain an enemy.
Şu zımbırtıyı alayım abi bir saniye.
Hey, have you heard about the tales of Qinglong?
Bu bana mana olarak geri dönecek. Hayat verecek bana.
This is what every Onmyoji master must learn.
You have slain an enemy.
Ağlama aslan parçası, ağlama.
Ben aldım. Flash attı üzerime.
Double kill.
Tamam.
Güzel. Onu da kestiniz. Flash'ı falan yok abi de. Bizim A D C öldü mü? Çok güzel be.
Öldürtmem.
Kill.
Ama kaç artık yani kardeşim.
Has been slain.
Allah Allah, seni öldürtmemek için el... Tövbe estağfurullah.
Do you think Hayabusa will like my new look?
Neler yaptım orada ya.
Purify!
Wave ride!
Abi çok oynuyorlar. Martis yine genge gelmiş.
Hmm, I don't know why, but I feel like Hanabi doesn't like me.
Bir alev atışıyla atarım onları, rahat ol. Abi bu ne ya Clint? Abi gene sololar sıkıntılı çıktı ya.
Abi hiç destek yok.
Bak onu kurtarmak için onu bile düşündüm. Kadita'ya ikinci yeteneğimi atıp kilitledim. Denince ulti vuramadı. At çık hemen azıcık sağa geç sola geç bir şey yap. Olduğu yerde duruyor adam. Ya böyle bir saçmalık mı var?
Hmm. Curious about my antlers?
Ally has been slain.
Legends say that it may rain when Qinglong roars.
Geliyorum yukarıya doğru. Bakalım neler yapabilirim buraya. Güzel yakaladı bu arada iki tankı. Ah be, biraz erken atsaydın çok daha tatlı olabilirdi. Seni zora sokacak şimdi. Geldim oraya, ikisi de öldü bu arada.
Purify!
Olur.
Ally has been
<clears throat>
Ama hasar destek verebilen yok muydu gerçekten?
game. Enemy double kill.
Yani abi zaten şu Clint'te ben hiçbir şey demiyorum ya.
Unstoppable.
Sololar var ya, bu sololar. Ya gerçekten çok kötü.
I hear Qinglong calling me.
Clint. Keşke A D C salsaydın. Keşke A D C salsaydın. Berbat oynuyorsun ya. Gerçekten berbat oynuyorsun.
An ally has slain the turtle.
Ya umutsuzlukla şeye başlıyor. Clint'e başlıyor abi. Umutsuzlukla Clint'e mi başlanır ya? Çek abi, çek çek. Korkma, çek. Çek
Aldım abi.
Believe it or not, legends may be true.
abi, al. Yo Atlas'a diyorum çek diye de. Al abi tank mank.
Orada Turtle'ı aldım abi. Word hareket yaptım.
Umbrellas are not just for rainy days.
Bence gayet iyiydi orası.
Güzel abi. O burun öne işte abi. Bir kere düşürdüm onu da. İkinci kim düşürdü bilmiyorum.
Some call it a dragon. No, I don't think they are the
Ben öldürdüm Bruno'yu.
An ally has been
same.
Güzel.
slain.
Neyse.
An enemy has been slain.
Çok güzel. Ney ney ney? Üstad Keyfo mu? Ya kardeşim burada Üstad baba ne var? Sen şu solaya dua et.
Hey, have you heard about the tales of Qinglong?
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Atlas. Canımın içi. Yapma böyle hareketler. Bak ben çıkabilen
Time to look for some new seasons.
Your team destroyed a turret.
mobilitesi yüksek olan bir şampiyonum ama sen yapma.
Doğan rüzgarına çıkmış bu.
Güzel. Bu arada bu rakibe bir doğa rüzgarı da sen patlatabilirsin, biliyorsun değil mi?
I
Biliyorum abi.
Yani dört dört A D'ye karşı bir doğa rüzgarlı feni bence hiç fena olmaz.
really like it when my sleeves wave like soft ripples.
Ne yapıyorsun lan, zigzag çiziyor?
Abi bakıyorum da ormanlarına. Direkt hızlıca dönüyorlar. O A D C'nin
Do you think Hayabusa will like my new look? Purify!
Shut down.
Gayet worth. Bu da worth.
Killing spree.
Amit gidiyor.
Ben altı oynuyorum abi. Sen de mid oyna da gitti herhalde.
Legends say that it may rain when
Yok kaçtı. Güzel.
Güzel.
Qinglong roars.
Ben de altı salmayayım.
Bu A D ne çıkıyor? Savunma mı çıkıyor? Çık çık. Çık o savunmaya çık sen çık.
Do you think Hayabusa will like my new look?
Abi buraya birini koruması lazım artık.
An enemy has been slain.
Güzel. Sana çok güzel savunma çıkarttıracağım, merak etme sen.
Your team destroyed a turret.
Umbrellas are not just for rainy days.
Yine öldü bu A D C.
Ya A D C abi zayıf zayıf.
Ally has been slain.
Zayıf. Çok fevri davranıyor. Çok panik atak yani. Adamın safe oynama ile ilgili hiçbir yani gene abi mükemmel sololarımız
Down.
Üstü oynayayım.
bile gitti bu arada.
Hey, have you heard about the tales of
Yani minyon fokusunu üstüme aldım ama
Our turret is under attack.
Qinglong?
güzel. Sarı kaçtı abi. İyi doğasını aldın. Geri atıp bir W gelir mi? Gelmedi. Nice.
Hmm. Curious about my antlers?
Our turret has been destroyed.
Bruno'nun build'i bu arada kötü bir build ama bizim nişancı kötü olduğu için <laughs> iyiymiş gibi.
Enemy has slain Lord. An ally has been slain.
<laughs>
Enemy double kill.
Believe it or not, legends may be true.
Ne diyeyim ne diyeyim.
Ultiyi aldı ondan.
Our turret has been destroyed.
Çok berbat bu ultiydi bu arada Akai.
Our turret is under attack.
Purify!
Franco'nun ultisi hala dönmedi herhalde abi.
Battle spell in cooldown.
Valla ben middeyim. Mid'i kolay kolay salmıyorum. Şu anda o Lord'un tutulması lazım.
This is what every Onmyoji master must learn.
Rakip çok tankımsı oldu abi. Yok neymiş? Pik ekranında nişancıyı sallar mısın?
Our turret is under attack.
Ya kardeşim. Oynayabiliyorsanız alın şunu.
Our turret has been destroyed.
Ayrıca adamlar biz nişancı piklemeden önce
Lord.
Attack the Lord.
geliyorum. Biz nişancı piklemeden önce Franco ve Akai'yi piklediler zaten. Ya alsana bir tane carry be kardeşim.
Ally has
Uğraşmayalım şöyle. Ya abi kafayı yersin.
Hadi Kagura yemin ederim Lord kesiyor ya. Ne kadar saçma.
Our turret, Our turret has been destroyed.
Ne yapayım abi takım bu haldeyken.
Our inhibitor turret is under attack.
Yani gene sololardan çok güzel oynadık bu arada.
Shut down.
Lan fiskene sıçayım senin. Öldüm ben de.
Our turret has been
Güzel oynadık da abi.
Enemy
destroyed.
Evet güzel fiske attı bu arada Franco. İyi çıktı oradan.
Bir de rakibin nişancıya bak, bizim nişancıya bak abi, kafayı yersin ya. Ya umutsuzlukla Clint'e başlanır mı be kardeşim ya?
Hayır yani gank attım da üstüme düşen volunteer'i fazlasıyla yaptım da anlamadım.
Umutsuzlukla ya. Valla şaşkınlık içerisinde izliyorum arkadaşlar. Yani oyunda soloların önemi çok büyük ya.
I hear someone calling me.
Bu oyun var ya.
Dominate. Good game. Inhibitor turret is under attack.
Bu oyunda gerçekten eğer üçlü giriyorsan o iki solonun
Still can't believe how I acquired the ancient power.
Our inhibitor turret is under attack.
lan dışarı.
Our turret has been
Çok muhteşem olması lazım yani. Ben hatırlıyorum üç dört sene önce abi, iki sene önce üç girerdik. Ya sololar ne kadar kötü oynarsa oynasın maçı bir şekilde taşımayı başarırdık. Ama artık oyun değişti. Bak adamın canına bir H P.
under attack. Enemy legendary. Your team destroyed the game.
Vallahi arkadaşlar yapabilecek bir şeyimiz yok ya. Çok üzgünüm.
Has been slain.
Yani çok tatlı Kagura denemeleri yaptım sizlere ama maalesef ki e, iki eldir
Defeat.
gelen pikleri görüyorsunuz.